Az önce bir video denk geldim. Videoda şey diyor işte, sevdiklerinin değerini bilin. Gerçekten de sevdiklerimizin değerini bilmemiz gerekiyor. Çünkü bugün bir arada olabiliriz ama yarın ayrı olabiliriz. Nasıl desem ki bilemedim yani. Hani o onlarla birlikte olduğumuz anın tadını çıkarmamız lazım. Çünkü bugünler belki bir daha geri gelmeyecek. Belki bir sıkıntı yaşayacağız. Onlarla bir daha birlikte olamayacağız. En basitinden mesela söylemek istemiyorum ama belki araya ölüm girecek. O yüzden belki yaşadığımız anlar son anlarımız olabilir. O yüzden sevdiklerimizle gerçekten doya doya yaşamamız gerekiyor. Mesela benim çok arkadaşım vardı. Nasıl desem ki? <laughs> Bir tık biraz şey var, ukde var, kırgınlık var ama onlarla çok güzel anılarım oldu. Hiçbiri için pişman değilim. Şu an mesela soğukluk var, konuşmuyoruz. Gerçekten insan sevdiğinin değerini bilmesi gerekiyor. Çünkü yalnız olduğunda ya da bir sıkıntısı olduğunda onun yanında ya arkadaşıdır, ya dostudur, ya da ailesinden biridir. İlla ki biri vardır yanında ve onun sayesinde dertlerinden, sıkıntılarından uzaklaşır. Hani bize iyi gelen bizim sevdiklerimizdir. Hani bunun için gerçekten onların değerini bilmemiz gerekiyor. Tabii yanlış anlama şey de demiyorum. Size değer veren insanlara değer verin. Böyle size sürekli takılmak için gören, nasıl desem, sizinle sadece vakit geçirmek isteyen insanlara değil de sizi düşünen, sizin için bir şeyler yapmaya çalışan insanlara değer verin. Ben bazen çok yanlış insanlara değer verdim. Bunun acısını da çok çektim. Ama doğru insanlar da vardı ve iyi ki onlara değer verdim. O yüzden tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Lütfen sevdiklerinizin değerini bilelim. Bugünler belki bir daha geri gelmeyecek. Ya da onlar belki bir daha geride gelmeyecekler. Bir daha yanımızda olmayabilirler. Onların değerini bildiğimizde bari içimiz rahat olacak. Diyeceğiz ki onunla çok güzel anılarım oldu. Ve hiçbirinden pişman değilim. Umarım sürekli yanınızda olan ve sürekli sizi mutlu eden dostlarınız, arkadaşlarınız, sevdikleriniz olur. Tek temennim bu. Kendinize iyi bakın.